Hayırlı akşamlar.
Hı. Merhaba.
Ne yapıyoruz?
Yemek yiyoruz.
Yemek yemiyoruz, bekliyoruz bize sana. Sen yemek yiyorsun, doğru.
Biz oruçluyuz ya babacığım.
Evet, evet.
Ee, bugün kandil. Bu arada hepinize cümleden hayırlı kandiller diliyorum. Bu gece e, günahlarımızın af olacağı gece olur inşallah. Dualarımızı yaparız, namazlarımızı kılarız inşallah bu akşam. Bekliyorum işte.
Hı.
Ne annem? Esra şey getir biraz daha, tel peynir kızım.
Tamam.
Bu çok güzel tel peynir yiyor.
Baba tane peynir çok güzeldi.
Çok mu sevdin sen onu?
Ay ne zamandır da yoktu biliyor musun?
Ama baba.
Aa,
İyi anne, hadi getiriyorum.
Ay peçeteyi unutmuşum ya Esra. Peçete de getirsen bize.
siz fakir misiniz hanımefendi?
Baba.
Bugün sofranızda hiçbir şey yok.
Niye yavrum, bin, bin kere şükürler olsun.
Aa, sarısını unuttum.
Şaka yapıyorum.
Her şeyimiz var.
Baba. Ne?
Bayat pidem vardı, pizza yaptım.
Babaanne.
Taze pide var.
Babaanne.
He. Bakayım ondan deneyeceğim bir.
Babaanne. Babaanne bunu unutmuşuz.
Tamam, alabilirsin onu da. Çok şükür.
Bazen insanın insanın canı gerçekten böyle şey istiyor. Kahvaltılık istiyor değil mi?
Ee, evet. Bir aşağı indim, terledim.
Anne su. Su.
Getiriyorum hepsini.
Sen de geç annem.
Geçeceğim geçeceğim.
Allah'ım hayırlı kandilleri çıkarmak nasip etsin. Bu geceyi de gördük.
İnşallah.
Çok şükür, hamdolsun. Bugün var ya inanın.
Baba makarna gibi.
Evet, makarna gibi babacığım.
Hmm, makarna gibi.
Sen çok seversin onu.
Böyle ağzım yapıştı.
He.
Ağzı damağıma yapıştı derler ya. Onu yaşadım bugün. İndiğime çok pişman oldum aşağıya.
Ezan okundu.
Getir.
Aa, Azallah,
Sarem.
Oturmuş.
azallah, azallah, Celle Celali, Celle Celali.
Anne ben de senin yanına oturayım.
Geç kızım.
Baba benim yanıma otur.
Allah mübarek günler hürmetine.
Babacığım.
Geçin hadi.
Benim yanıma otur.
Tamam.
Alayım Esra çayları.
Şöyle vereceğim. Bu Sare'nin suyu.
Amin Allah'ım. Hamdolsun Allah'a billah.
Ben çok üşüdüm bugün ha.
Ben baktım ya.
Evet, şimdi.
Kedi tuvaletim.
Allah hayırlı kandiller herkese.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Heh, benimkini tam koymuşsun. Ben çay istiyorum. Ay bugün yandım yandım yandım.
Allah'ım senin rızan için oruç tuttum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sare'nin peyniri var mı?
Bismillah.
Ondan sonra bir daha koyarım.
Bir daha. Bir daha. Hızlı hızlı bitirdim anne.
Afiyet olsun. Birazdan getiriyorum anne, tamam mı?
Bir daha.
Tamam. Getiriyorum şimdi.
Ben de bugün tam tersi hiç susamadım.
Şimdi getiriyorum.
Baba, sen bana su doldurur
Biz
Tabii ki de babacığım gel.
musun?
ben e, şey yaptım ya, buradan Paşabahçe'ye çocukla yürüdük.
Evet.
Çok acıktım ama bugün.
Yok acıkmadım.
Çatallar nerede Esra?
Annem koydu da ben getirmedim.
Tamam otur sen, kalkma sen, ben getiririm.
Annem masayı kurdu da ben...
Ha ben koymamışım size. Size yetişeceğinizi düşünemedim.
Bunun hepsini kendine mi hazırladın o zaman? <laughs>
Kahvaltı hazırladı.
Ha?
Bize kim hazırladı bunları?
Sizin yetişeceğinizi hiç hesaplamadım.
Sizi biz.
Yok normalde daha erken gelirdik de çok trafik vardı.
Baba. Anne.
Dedim bunlar belki de yemeğe gelmezler.
Polis çevirmesi vardı.
Siz de çevirdiler mi kızım?
Yok.
Çevir.
Döner gibi çevir çevir. <laughs> Kır annem sıcak sıcak.
Sen mi yaptın bunu?
Evet ben e, tek başıma yaptım Emre.
Yok. Anneanne.
Yok, hanım aldım dedim.
Oturdum. Beğendin mi?
Çok güzel.
Dün yapmıştım lahanayı da beğendi oğlum.
Et yok ya, et yok değil mi?
Yok yavrum,
Hı.
Yunus et sevmiyor o yüzden.
bulgur bol.
Durun.
Bol bulgur.
Bir de şu anda pişmiş anne.
Durun bir şey daha unuttuk.
Hmm, evet bugün daha güzel olmuş.
Şu anda tam pişmiş.
Bunu unuttuk.
Hmm.
<laughs>
Baba.
Hadi yardım edeyim babacığım sana.
Ya daha ne olsun annem yani.
Evet unuttuk, unuttunuz mu?
İstiyor musun?
Yok yok.
Şöyle.
<laughs> Baba.
Kapatayım babacığım, bunun işimiz bitti. Ben koydum böyle.
Evet, işim bitti.
Hadi sen de peynirlerine bakalım.
Baba.
Ben Sare'nin bu kadar o peyniri özlediğini bilseydim çoktan alırdım.
Bir ara çok alıyordu.
Ne?
Yemiyordu.
Artık bıkmıştı.
Aynen.
Baba kim yemeğini bitirecek?
Sen mi?
Şimdi öz, özlemiş o yüzden.
Evet. Hadi.
Ay şimdi Eyüp Sultan olsun, bütün camiler tıklım tıklım doludur.
Çok trafik vardı.
Orada oruç açarlar kızım. Trafik derken erkenden gider millet.
Aynen.
Yemekliğini de koyar. Güzel zeytinyağlarını yapar. Koyar güzel şeylerini, kaplarına.
Hmm.
Değil mi? Başka türlü yetişemez ki camiye. Eskiden öyle yaparlardı. Yine aynıdır.
Bakayım, sert mi çok?
Yok yavrum.
Lütfen.
Ortası yumuşacık.
Ben ortasını aldım.
Sen belki bir yardım edersin diyorum
Ortası tam bir.
Ya.
ama.
Bir şey kalmadı.
Dur.
Ah.
Yok yok istemiyorum ya, gerek yok. Tamam. Ben Esra'ya bakıyorum, bana belki yardım eder diye de.
Yok kenarını bana ver. Sen kenarını gittin aldın.
Ben kenarını alacaksın diye hepini almadım da o
Ben kenar sevmiyorum ki.
Ben
yüzden.
Yemiyorum ya, ben başka bundan yerim.
kenarını gel.
Tamam vereceğim sana.
Ben kenar seviyorum.
Ben de kenarını kopartıyorsun diye şey yaptım.
Sen ortasını ya. Sevdiğin taraf ortası olur bunda.
Babam var kazandım.
Ne diyor?
Hmm.
Oo, bir daha vereyim mi?
Evet.
Sare beni yendi.
Ha.
Anne iki tabak peynir yedi.
Aferin.
Aferin benim kızıma.
Bak.
Titani'de size sormadın mı?
Biz sevmiyoruz şeker.
Şeker kullanmıyor onlar. Bir ben kullanıyorum, bir sen kullanıyorsun. İkimiz.
Baba, ne? Daha uzanır mısın?
Ha?
Yeter.
Koyduk ya.
Koydum annem.
Güzel çiğnedin mi? Aferin. Doydun mu?
Ay, doymadım mısın?
Bir daha verir mi buna? İstiyor musun?
İstedi. Yine ayran çorbası istedi bugün benden.
İçi içi ayran oldu içi. Başka bir çorba içmiyor.
<laughs>
Ne? Bana su almadınız.
Taze yaptım yani.
Bana su almamış.
Var ya.
Var var, sos kalmaz mı aşk olsun. Bak tut.
Tamam.
Tamam.
Öyle sen buna teke orucu mu tutturuyor bu çocuk susuyor. <laughs>
<laughs> Tiki orucu ne? <laughs> Ha.
Çocuk orucu var ya.
Oturun. Aa, su var mı gerçekten?
Var var.
Olmaz mı?
Aa, ıdıdır. Yemeğimi bitirdim.
Yiyeceğim bunu.
Ondan da ben yemem. Bunu sen yap bir tane.
Hı?
Ha?
Bir şey desem de.
Ha onu şey Emine Hanım getirdi, Hasan amcanın eşi.
Çiğ domatese bayılırsınız.
Değişik çünkü de o yüzden.
Ben de sarısı. Idıdım. Baba canına. Baba. Kim öldü? Ben senin.
<laughs>
Yemek yerken baba konuşmuyor biliyorsun.
Benim mi suyu?
Hı?
Kim hızlı çay içerse diyor, kim hızlı.
Ben senin kadar hızlı içemem ki ama babacığım.
Babanın ağzı yanar.
Hı?
Çay sıcak mı anneciğim? Ama su soğuk değil mi?
Ama biraz böyle yaparsak. Bakar mısın anne?
Tamam.
Atarsın. Ba, anne biraz da daha
Gerçekten çok güzel olmuş.
Tamam anne.
peynir verir misin?
Kart diyordum ama.
Yok yok, şu an tam yapayım.
Vallahi.
Dün biz baktığımızda çok kötüydü anne.
Biraz pişti bizden sonra ya.
Oo, bayağı piş. İki saate yakın pişti.
Hı.
Normalde kırk dakikada pişirmesi lazım bak.
Ay tutun.
Ta kart olmayacak işte.
Ama kart olduğu için.
Yapabilir misin içine?
Atas.
Hı?
İçi güzel olmuş değil mi?
Güzel, çok güzel olmuş.
Ee,
Sen de demek bulguru fazlalığı seviyorsun.
an, babaannem, anneciğim, babacığım, atasın
Hı.
Senin dolmanın çayı çok severdi.
dondattı.
Rahmetli Erdoğan işte.
Ha, o biber dolmamı yara.
Hmm. Nurlar içinde yatsın.
Aynen.
Anladım. Şımarmadan yedi.
Gece biber dolması istemeye gönderdim. Evde biz karşılıklı oturuyorduk.
Aa.
At. Baba sen ben de mi dondun?
Ne istiyorsun?
Bundan verir mi sana?
Evet evet. Ay ay.
Güzel mi?
Bir canım.
Buna
Bir şey istemiyorum.
Ben doydum.
Demek yemekten daha saatli değil mi böyle? Emre?
Arada değişikliği.
Hı.
Sare peyniri yedi iki tas. Zaten doymuştur Sare.
Zaten yemek dolma var, patlıcanlar.
Hayır, tam peynir.
Anladın mı?
Oğlum. Tam peynir.
sofradayız olmaz.
Biraz da limon sıkalım.
Tam peynir.
<laughs> Kaçtı.
Bugün yine Sare arkadaş buldu parkta değil mi?
Aa.
Oyun oynadılar.
Evet.
Nasıl oynadınız?
Böyle onlardan da fazla.
Çiçek topladılar ve top top değil mi? Onları ezdiler. Ayaklarının altında. İki kardeş de arkadaş oldu.
<laughs> İsimleri neydi?
Şimdi sorar mısın babaanne?
Ben hiç sormadım isimlerini.
Hadi sor.
Arkadaş.
Sor. Onların isimlerisin.
Bilmiyormuş ki, sormamış.
Yani sormadım, seni sorman lazım.
Sor sor anne.
Tamam. Görünce sorarım, olur mu?
Lütfen.
İsminiz neydi?
Uydurmuş iş.
Söyleyin, mesaj atın, tamam mı?
Lütfen anne.
Mesaj atacak bana şimdi.
Aa.
Mesela yapacaksan da babacığım.
Al.
Tamam, şımarma şimdi.
Babacığım şımarma. O tel peynirin kalmış ama ben mi yendim bu sefer?
Evet.
Ben mi kazandım?
Hı hı.
Ama demin de sen kazanmıştın.
Hayır hayır, Sare kazanacak çünkü sen zeytinimi yememişsin.
Aa evet, benim iki tane daha zeytinim duruyor.
Evet baba, sesini duyun.
Sen şimdi peynirlerini yedin.
on dakika bile sürmüyor değil mi?
Hı.
Bakayım saate. Komple şey yapma, yemen içmen.
Değil mi?
Daha dokuz dakika olmuş ezan okunalı.
Değil mi?
Doyduk biz.
Ben diyorum ya, bütün mesele nefis zaten, bunu biliyoruz.
Hı.
Ağzına şu lokmayı koydun mu olay bitti.
Can çok şey.
Hani yasaklar her zaman cazip gelir ya. Ha, yasak yok, bunu kendin için yapıyorsun. Bunu bir başkası için kıl tutmuyorsun. Bu kendi bedenine.
Hmm.
Yavaş anneciğim. Hepsini ağzına tutuyorsun.
Yavaş yavaş. Bir de oruç şeydir ya. Güzel bir gele şeydir.
Elif geri mi dönecek eve?
İbadettir.
Hı hı. Bizim arkamızdan dönüyordu o da.
Hı. Biz Kavacık'a giderken on biniyordum.
Ha.
Evet.
Çocuklar kayınvalidesinde.
Tabii.
Tabii tabii. Dedim yarın ben evdeyim. İstersen bırak dedim. Hani bir sıkıntı olursa dedim.
Gidecek mi yarın yine hastaneye?
Şey çıkıyormuş.
Nerede gidecek oğlum? Yarın çıkıyor.
Yarın çıkartıyorlar.
He. Yarın ben de geçiyorum onları.
Baba, baba, senin tane tehdidin de.
Ay. Aramadan gitme ama.
Baba,
Her an çıkarsa
Ha.
baba,
bize der çünkü.
Burada olur olmaz.
baba, baba, babası.
İyi ki bugün gitmemişim.
Aynen.
Hmm.
Baba senin tane tehdidini tabi
Aniden almışlar.
Soğuk suya gidecektim.
kazandı.
Aa yine mi sen kazandın ya?
Aniden almışlar.
Evet.
He?
Anneciğim.
Aniden almışlar.
Salı günü yok.
Babaanneciğim. Ben de dandım.
Onur işte beni aradı.
Baba, tim şartı, tim turuncu şartı kazandım.
Şey diyor, yemek servisin var mı diyor bu tarafa, hani parasıyla yemek alacak benden.
Baba. Baba. Tim
Öyle şey mi olur?
Yalnız narkozun etkisi var bir de.
şartı, tim turuncu şartı.
Aa, acıkmış.
Büyük ihtimalle.
Şöyle bir şey olmuş aynen.
Acıkmış geceden beri hiç yemiyor.
Ameliyattan çıkmış on dakika
on dakika sonra beni arattırmış.
Baba, hadi iş, iş.
geçmemiş.
İş onu.
Yunus'u aradı.
Hadi iş.
Konuşuyor şimdi ama.
Baba bir şey konuşuyor.
Ha?
Tabii tabii konuşuyor.
Konuşuyor ya.
Çok ağır bir ameliyat değil annem.
Kız ona diyorum, konuş, baban konuşuyor diyorum.
He. Bayağı şeydi ya.
Acıkmış demek ki.
Normalde verilmemesi lazımmış ama. Akşam dokuz buçuğa kadar
O dünden beri yem vermemişlerdir ona.
zaten çorba gönderdik önden. Bir de sandviç falan yaptık. Bayağı şeyler yaptık da Yunus. Marketten falan da.
İyi yaptın. O da bir kız kardeşim.
Canı limonlu soda çekmiş.
Aa.
Normalde katı şeyler yememesi gerekiyormuş.
Hmm.
Bol bol sıvı tüketmesi lazım.
Abimin damadı ameliyat oldu da bugün. Kızı gitmiş bizim iş yerine.
Yalnız ben çok severim Onur işte.
Onur efendi, efendi. Kaliteli.
Adam gibi adamdır.
Ha.
Sessiz sakin.
Kimsenin etlisine,
Baba,
Öyle olmaz.
sütlüsüne karışmaz hayatta.
varmış. Nasıl
Hiç kendi haline.
Bir halı saha maçı vardır, bir de bilgisayar oyunu başka değil.
Yani hayatta.
Dışarı mışarı çıkmıyor. Aynen biz yetimiz öyle gördük.
Yok.
Şey de öyle bu arada. Abisi de kardeşi de öyle çok efendi insanlar.
Şey ben şeyi de severim ya, Erdal'ı da severim.
Ağustos'ta, Ağustos'ta düğün.
Bugün hatta onun resmini gördüm şeyde, Facebook'ta.
Daldım.
Ha, iyidir.
Ufaklığın Ağustos'ta düğünü varmış.
Kimi? Ha.
Okan'ın mı? Hı-hı.
Hadi bakalım hayırlısı.
Çağırılırsa gideriz, çağırırlar. <laughs>
Yani.
Yiyecek misin sen de?
Gerçi ben Okan'ın düğününe çağırmasalar da giderim.
Yok yok şeker yok.
Ne?
Ya, o giderim giderim. Davetiye vermeseler de giderim.
<laughs>
<laughs> Okan'ınkine giderim.
Sevdiğin.
Tabii canım, Okan'ı seviyorum. Bir de bana kızı isteme, seni istemeye giderken zaten Murat abi geldi istedi ya.
Onlar geldi ya kızım.
Biliyorum canım, hep birlikte geldiler.
Arkamızda vardı hep.
E bana davetiye getirmesine <laughs> gerek yok kimsenin onun düğünü için.
Tabii canım. Yeri mekanı belli.
Babam bana su dağıtırsın.
Onlar yani Yunus'un annesi babası yoktu.
Ya Emel ablayla Murat abi geldi.
Baba bana su dağıtır mısın?
Biliyorum canım, hepsi geldi.
Ya aa, senin baba annen yok muydu?
O isteme muhabbetinde dayıma bakıyorum.
Annesi babası yoktu dedi.
Şey dayıma bakıyorum.
Anne sen de.
Murat dayım,
<laughs> Kimseden şey çıkmıyor.
Baba.
Zafer dayım, herkes oturdu.
Anne Sare bozma.
Kız isteyince ki onu dürtüyorum, o diyor ben isteyemem, onu dürtüyorum ben isteyemem.
Doldur.
Bundan dolduracağım ya babacığım hep.
Heh.
Kızım babam bir şey konuşurken.
Hayır, babam doldursun.
Tamam.
Sare bana bak.
Babam doldursun.
Bir şey konuşurken öyle yapıyoruz aşkım.
Tamam aşkım. Azıcık daha doldur.
Babam.
Onu da götüreceğim zaten.
Gel.
Sakla sen onu.
Aşağı saklıyor.
Ay baba.
Bak işte böyle doldurunca işte öyle oluyor.
Abim isteyemez. Öbürü isteyemez.
Aa, normalde dayıya düşer.
Onu dürtüyorum yok.
Baba,
<laughs>
Normalde Zafer dayıya düşer.
tostu
Biraz da yok biraz daha konuyu uzatsalardı ben girecektim konuya.
Sonunda Murat abim istedi.
Doldurayım mı?
Tamam.
Sare bak yapma.
Baba, taze zamanımız yok.
Söyle babacığım.
<laughs> Kavga etmeye zamanımız yok.
Neydi? <laughs>
Fazla sosisler.
Duydunuz mu? Sare, Sare neydi? Kavga etmeye zamanımız yok. <laughs>
Ama sen döktüğün için git şimdi eşofman, eşofman bul.
Gel de kız. Bana da aynısını yapıyor.
Papi.
Sare diyorlar çok konuşsun diyorlar.
<laughs> Kavga etmeye zamanımız yok.
Ya. Papi. Papi.
Seni çok seviyorlarmış. Sare diyorlar çok konuşsun diyorlar.
Ama ee, yemeğe
Ama ayak öyle sürülmez. Günah.
Ya da anne, ya da anne.
ay. Ne yapalım? Hayırlı akşamlar dileyelim.
Hmm.
Ay yumurta dinle.
Allah'a emanet olun.
Bana müsaade et anne.
Yumurta dinle.
Vaktimiz yok kavga etmeye. Haberiniz olsun.
Yumurta, yumurta.
Yumurta götüne vurdum.
Yumurta, yumurta.
Ay.
Hayırlı kandiller tekrardan.
Hayırlı kandiller.
Tekrardan hayırlı kandiller.